Merhaba arkadaşlar. Şimdi evet, dağınıklığı görecek olursanız onu dikkate almayın. Çünkü şu anda faal vaziyette çalışıyorum. Ee, bunların da olması doğaldır. Ee, olmadığı günü de tabii ki çekeceğiz. Şimdi şu karşıdaki gördüğümüz beyaz olan yer, orası e, iki tane priz, iki tane anahtar. Efendim yani orası bir kumanda e, alanı olacak. Şimdi şu aşağı kısmı da tabii temizlenecek. Orası da bir e, sehpa görevini görecek aynı zamanda. Söylediğim gibi burada bir yatak. E, burada da ayrı bir yatak. E, şimdi burayı bitirmek üzereyim. Bu gördüğümüz gibi arka kapıyı iptal ediyoruz. Burada görmüş olduğumuz cam açılır e, cam olacak. Sineklikli, perdeli vaziyette. Burayı işte yatak odası aşağı yukarı bitmek üzere. Yani şurada e, bir dört beş tane daha lambiri kullanırsak bitecek kısmet olursa. Şimdi e, elektrik tesisatlarını bu arada çektik, hazırladık. Şu kısma bir küçük bir televizyon düşünüyorum yatarken seyretmek için. Ee, daha evvelki söylediğim gibi. Şurada da zaten e, bir tane şey olacak, e, kameraların monitörü olacak. Burada da yine camımız var. E, dışarıyı seyretmek için kalktığında şöyle bir insan etrafa bakıp dışarıyı seyretmek için. Şimdi buradaki oturma grubumuzda e, gerçi tahtalardan pek anlaşılmıyor ama yani e, aynı zamanda da çok mu çok rahat bir şekilde bir insan yatabilir. Bu camlarımızı tamamen kapatmak istemedim. Çünkü e, biraz aydınlık olsun. E, her taraf şöyle rahat gözüksün. Ha diyeceksiniz ki kışınsa camlardan soğuk, e, yazında e, güneş vurur, çok rahatsız eder. Onu da perde şekliyle düşünüyoruz. Şimdi tekrar yatak odasına dönmek zorundayım. Şu gördüğümüz arka kısma, yani şu camın hemen üst tarafından e, şeye kadar, Efendim e, yukarıya kadar şey olacak, dolap olacak. Yani e, üst dolap olacak. Dolap olunca e, mesela kalabalığını falan çok rahat koyulabilir. Şimdi buraya altta tabi yatağın altında büyük bir e, alanımız var. Bilmiyorum gözüküyor mu? E, bu alanımızda kalabalığımızı, neyimiz varsa bunları koymak. Şimdi burada e, elektrik panosu bu şekilde e, kablolarımızı çektik. Daha da çekeceğimiz e, aşağı giden kablolarımız var. Onları da çekeceğiz. E, burası kumanda panosu olacak burada. Her şeyi buradan kumanda edebileceğiz. Aynı zamanda da e, buradan da çatıya e, güneş panellerin elektriği vesaire çıkış olacak. Şimdi banyomuz yüz yirmi yüz otuz santim geliyormuş. Ben onu e, tam ölçmedim. Herhalde e, yani yüz yirmi yüz otuz santim de yeterli diye düşünüyorum. E, spotlarımızı bu şekilde taktık. Koltuklarımızı şu şeyden sonra çıkaracağım. Çıkaracağım. Çünkü buraya kendim dolaplı bir e, masa ve oturak yeri yapacağım. Burası gördüğümüz gibi buzdolabımızın yeri olacak. Burası da Allah'ın izniyle e, lambrileri falan döşenecek. İşte şu su tesisat olayı falan var. Onları işte şey yapıyorum. Bekliyorum. Kısmet olursa onları da halledeceğim. Ee, şimdi burası mutfak. Burası böylece mutfak olacak. Ben mutfağa daha belki söylediğim ölçüde yanlışlık yapmışım. Burası mutfağımız yüz yetmiş beş santim oluyor.
Yani yüz yetmiş beş santim mutfakta vallahi bence yeterli diye düşünüyorum. Şimdi e, aynı vaziyette bir de burada kumanda panosu olacak girişte. İşte göstergeler falan. E, burayı da düzenleyeceğiz. Burayı da yapacağız. Kısmet olursa. Burası da güzel bir hale alacak. Tabii şu anda her şey kaba şekliyle. Bunu tabii yaptıkça, bitirdikçe, e, ince işlere geçtikçe daha da güzelleşecek. E, şu dağınıklıkta tabii ki bir şey fark etmek e, pek mümkün değil. Ama e, ben kısım kısım çekip e, atacağımı söylemiştim. Bu yüzden e, çektim. Gelişmeler bu şekilde. Allah izin verirse e, bu lambirilerin olayı ayın yirmi beşinde e, muayeneye gireceğim. Muayeneye girene kadar en azından daha derli toplu e, olacak, öyle bir çekim yapacağım kısmet olursa. İşte vaziyet bu şekilde. Yani e, tek başıma kolay değil ama büyük bir gayretle, büyük bir hırsla, büyük bir çabayla yapmaya çalışıyorum. Ee, İlla ki noksanlarımız vardır ama bunları da e, zamanla gidereceğiz. Şimdi hepinize hoşça kalın, dostça kalın. Yalnız adamdan selamlar.